Merhaba, ben Eren Murat Medya Eren Murat. <laughs> Bugün gene Kanatlı'dayız. Biraz kendini tekrar eden bir şey oldu. Kusura bakmayın o konuda ama e, sınavdan çıktım. Resim tarihi sınavı vardı. Hoca sağ olsun e, çoktan seçmeli yapmış sınavı. Sorularda gerek birbirini cevaplayan gerek de böyle ders materyallerini okumuş, düşünmüş bir insanın çok güzel cevaplayabileceği sorulardı. E, çok kıyak bir sınav olduğu için sevindim. Çünkü normalde e, bizim okulun sınavları görece zorlayıcı olur yer yer. Ama bu sefer çok tatlı bir sınavdı. Esas benim yarın Baboli bir sınavım var. Onun için gene konu okuması yaptım. Bir daha okuyacağız, bir daha okuyacağız. Ve yarın arkadaşlara da sınav öncesi bu böyle miydi, bu böyle miydi, şu böyle mi olacak, bu böyle mi olacak deyip sınava girmeyi düşünüyorum. Bugün mesela sınava tam girmeden önce aldığım bilgilerle birkaç soru yaptım diye düşünüyorum. Avantajlı oluyor. Saat şu anda erken. Saat on biri beş geçiyor falan olması lazım. Sınav çıkışı tramvaya bindim, biraz yürüdüm, geldim. Ne yiyeceğimi seçtim anca. Erken saatte de böyle patates sıcacık. Çıtır çıtır içi yumuşak. Bir süredir burgerda yediğim en iyi patateslerden. Ve böyle sossuz haliyle, sade haliyle bile çok lezzetli buldum. Normalde sos çünkü hem bir lezzet vericidir hem de yer yer bir maskedir. Lezzetsizliği ya da ee, daha görece istenmeyecek bir tadı maskeler ya da tadı olmayana tat verir. Şimdi sarımsaklı mayonez ve normal ketçap karışımlı bir şekilde tadalım. Hmm. Bu gerçekten Bu gerçekten tatmin edici. Bu gerçekten muazzam. Bu gerçekten inanılmaz. Cidden sıcak ve lezzetli bir Burger King patatesi. Çünkü dünya çapında fast food'un kalite yerlerde olur genelde. Ama demek ki güzel yaptığı şeyler oluyor bazen ki insanı çekiyor. Neyse, patates de çok kendimizi doyurmadan, ki açım. Bilmem kaç saattir ilk defa yemek yiyorum. Bu benim kahvaltım zaten şu anda.
Yarım saat önce de arkadaşım Göktuğ'u aradım. O da kahvaltı ediyormuş. O sırada denk getirdim. Saat on buçuk ya, doğal olarak kahvaltıda tabii çocuk. O da ehliyet sınavını geçmiş. Eskişehir'e gelecek. Onunla da video çekeceğiz. Benim değerli bir dostum. Kendisi videolardan da biliyorsunuz. Ve şimdi cheeseburger. Cheeseburger oldu da belliymiş. Peynir böyle her yerine yayılmış anasını satayım. İşte cheeseburger dediğim böyle olacak aga. Peynir böyle yayılacak. Bir elim off. Bak bu da sıcak. Lezzet açısından bir tadım yapalım. Hmm. Aga lezzetli ya. Hani böyle peynire basınca yani benim bana bassam ben de lezzetli olurum peyniri. Beni peynire bulasan ısır beni başla neremden istersen desem. Biraz ahlaksız bir teklif tabii ama o da lezzetli olur yani. Ama onun haricinde de o köfte tadı diğer malzemeler birleşince özellikle peynirle birlikte çok üst düzey oluyor diye düşünüyorum. Her zaman dediğim gibi üst düzey videoların devamı için takipte kalın, hoşça kalın.